Döndük, bu yine yanıma geldi.
Bitti.
Sözlü bir şekilde kovuyorum, lan git hastayım hastayım diyorum, yok.
Niye gidiyor? Uzadı.
Kaldı gitmedi.
Normalde senin işin üniversite bitti yani.
Hemen sonrasında telefona bildirim düştü.
Bitti, stajım var. Stajımda babam yatay olarak gösterdi.
Heyecanla açtım. Kız yazmış ama nasıl?
K P S S'ye
Artık evdesin yani.
Büyük harflerle random atmış.
İyi. Giresun kadar lanet bir şehir
Hemen altına da
Allah
daha.
kanka ne istiyorsun yazmış.
belasını ver. Bana Giresun deme. Merkezdeyken bile üç saati nasıl geçirsem bu iğrenç şehirde diye bir düşündüm.
Bizimki aman aman temizinden ekrana beş dakika baka kaldı.
Bir çarşıya gideyim dedim.
Buz kesti.
Soluğum kesildi.
Biliyordum böyle olacağını.
İnanır mısın en tepeye çıkamam.
Hasta halimle uyarabildiğim kadar uyarmaya çalıştım ama
Böyle.
O çarşı.
olmadı. Sonrasını tahmin edebilirsiniz zaten.
Ara sokakları.
Çiftlik Caddesi gibi.
Hüzünlü şarkılar eşliğinde günlerimi geçirdim.
Ar Şimdi çiftliği lan çiftlikte düz yol.
Sizin de geçmişte yaptığınız, şu an bilerek hatırladığınız
Ara sokağa gideyim diyorum. Ara sokak nah böyle.
Tamam ben biliyorum onları.
hatalarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.
İğrenç.
İnsen çıkacaksın, çıksan inemeyeceksin.
Yağ almıyorum ben.
Çok iğrenç ya.
<laughs>
Bir Giresun Kalesi güzel.
Var yok lan ne kalesi.
Bir Giresun
Topal Osman'ın yeri var orada.
O ne? Kalesi.
Mekan lan o.
Her yer. Oraya çıkıyorum.
Hmm. Ahmet Rüzgar, televizyonu kısar mısın? Kız. Kız kız.
La tombik kız.
Ben sana kitap oku dedim, sen tablettesin hala.
Gıdı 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 gıdı.
Çünkü da çünkü sen daha gitmedin.
Yarın okul var okul.
Ben ben sen gidince öyle yapıyorum.
Niye?
İşte senin gitmen lazım işte.
Benden mi enerji alıyorsun?
Annem bugün gitmeyecekmiş, dinlenecekmiş.
O zaman yap.
Ay yapmayacağım. E annen şimdi sen gidince yaptığını nereden bilsin?
Ciddiyim. Yapıyor.
Ya yapmıyorsan?
Ciddiyim. Ciddiyim yapmam.
E ne oldu?
Sakin olun çocuklar. Pops haklı.
Tövbe ya.
Hepimiz yarışlara katıldık.
Nasıl, nasıl yutamadım la bütün ekmeği?
Olur mu? Ama pes de etmedik. Bizi erkek yapan da işte bu. Eğer Pops becerebileceğini düşünüyorsa denemesine izin verin.
Ben hayatımda böyle insan görmedim ya. Vallahi.
Pekala Pops. Bir saatin var.
Tostiş.
Bitirdiğin zaman sürahiyi başının üstüne kaldıracaksın.
Oh.
Yoksa sayılmaz, tamam mı?
Bütün ekmeği yuttun şu an değil mi? E bir de zayıflayacağım diyordun. Çok güzel zayıflarsın böyle gidişle.
Miraç da çok kilo almış ya. Aynı bir de senin hareketleri almış. Boğasım geliyor. Sen böyle küçükken nasılsın aynı böyle bir tane yapıştıracağım. Aynı sen ya. Gıcık gıcık hareketler yapıyordun daha önceden.
Aa, hayır, olamaz.
Aynı hareketlerini almış dayı. Bu kadar da dayıya benzemez.
Ne anlatıyor lan bu?
Gıcık gıcık hareketlerini almış senin.
Çay ver abla ya.
Az kaynasın.
Az iyi hareketini alaydı bari.
Dur şu yanayım.
Dur bakayım iyi tarafı var mı zaten bir düşüneyim şöyle.
Dur.
Yok arkadaş, bulmuyorum. Düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum.
Pes etmez değil mi?
La it.
Bir de iki tane çocuğum var oğlan be.
Ha. Bir de yanında taşıyor. Birbirlerini daha çok görüyorlar.
Ya
Daha da çok yoldan çıkacaklar.
Aynı ya aynı.
<laughs>
Şakaları bile aynı ya.
Ne oluyor?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç.
Havada uçan domuz mu? Brr.
O neydi şimdi?
Ya ya domuz havada uçuyor ya.
Az yan yana dursanıza sizi resim çekeyim.
Niye?
Geç ne bileyim öyle.
On hocam.
on bir. Sen, ben fakirim, sen bilmezsin.
On Dur dur. Yok yok fakirlikten değil. Bu nasıl bir kapak hocam? Bu nasıl bir kılıf? He.
Kral, beyaz telefon bir başka olur kral.
Bakayım seninkine.
Ya ya. Bak dur dur.
Yengecim nasılsın?
Ver la bakayım ya.
Üzgünüm Miraç dayın benden önce kendine iPhone aldı. İstiyorum istiyorum vermiyor.
Tüh sana şimdi.
İstiyorum istiyorum vermiyor.
Vallahi ben de istiyorum istiyorum bana da vermiyor.
Önemli olan karı değil mi Miraç? Karıyı alınmaz mı ilk önce?
Tamam ya git yanımdan ya. Bir bakayım.
Önemli olan yen değil midir?
Ya Sezar şuna bir şey söyle ya.
<laughs>
Ay.
Ne oldu?
Gel bir şeyini ver.
Az baksın kız, niye dokunuyorsun?
Baksın ben sen ver. Aa.
Ne yapalım, ben fakirim. Seninki orijinalse bana versene.
Aa!
Sen şarjdaysın.
Dayı!
Orijinalse bana ver.
Dayı! Hani para verecektin? Ne oldu?
Aa.
Oğlum.
Bunlar hep vallahi.
Para ver şu çocuğa.
Ne onun parası Rüzgar abi ver.
Para yok.
Ama onun
Hayır.
Yok.
Kartta var, nakit yok.
vereceğim dedi ama.
Hayır.
Abla gelen geçen musluğa gidiyor. Oğlum hindi lan o.
Rüzgar ona.
<laughs> Herkes sen mi aslanım?
Yapmayın acım ya. Dayım acı bırakıyor ya.
Zaten benim çocuğumu niye aç bırakıyorsun?
Senin çocuğunu ben daha ne diyeyim?
Dayı diyorum, acıktım diyorum. Çalış diyor.
What the?
Aa.
Daha ne ne yiyeceğim diyor.
What the hell?
Dayın etmez onu ya.
Allah.
Tost diyor mu? Yemiyor mu?
Sen ya anne şu dayıma bir tost yapsana.
Ay yapacağım geçtim ya geçtim.
La gidin ekmek alın, ekmek yok la.
Var ekmek nasıl yok ya?
Hani ekmek yok mu?
Anlaşıldı.
Ben gitsem ekmek almaya.
Aslanım tost ye tost.
Yemeyeceğim ya sen. Afiyet olsun. Montunu çıkart, terleme.
Oğlum tost yesene.
Yok yemeyeceğim ya, zorlama yedireceksin Allah Allah.
Yenge, Miraç ne zaman doğuyor yenge?
Kim?
Miraç?
Miraç mı? Miraç doğmuyor <laughs> Miraç.
Gel bir sigara içelim şurada gel.
<laughs> Nisan'da doğacak.
Gel bir sigara gel gel. Gel amına koydum gel.
Miraç.
Gel Serkan.
Evet Miraç. Bir eve bir tane Miraç yetiyor Miraç.
Gel.
Fazlasına gerek yok.
Gel içelim gel.
<laughs> Fazlasını kaldıramayız. Bu aile kaldıramaz fazlasını değil mi Rüzgar? Bir tane yetiyor.
Ver bana ver.
Ablana bak, seni çekecek.
Bak da bana.
Hii!
Oha ya.
Çekseydin onu.
Çekemedim Rüzgar.
Ayıp, onu yapma bir daha.
Ne yaptı?
Görmeyeceğim. El hareketi çekti ablasına.
Çünkü şu an meşgulüm. Meşgulken rahat,
Meşgul de olsan ablayı öyle yapılmaz. Ayıp.
meşgulken rahatsız ederse birisi beni odadan çeker.
Aslında ben de sürahiyi kaldırmamıştım.
Ulan aa işte Miraç.
Hiç hatırlamıyorum.
Kaldıracak mıydı?
Ama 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 ama.
Hatırlayamıyorum.
Miraç dedi mi öyle oluyor.
Yarışmayı kazandık diye buradayız, öyle değil mi?
Sok ayağını, üşümesin. Bu ne? Hangi karakter bu?
Teyzemi bir arasana Buse.
He?
He, onu biraz önce konuştum ya. Yarın hastane randevusu var, onu hatırlattı. Bu da.
Yarın mıymış randevusu?
Ben de diyorum ki anneannem Fatma Gül'ü de getirecekmiş oraya, yaramazlık yapacak onlar. Anneannemi iki kat bunaltacak.
O da gitmiyor Buse. Gidi gön yollayacağız seni diyorum.
Fatma Gül de Tuğra çok...
Yok diyor, ben gitmem diyor. Beni bir yere götüremezsiniz diyor.
Anne, anneannemle konuşsana. Fatma Gül'le Tuğra çok kötü bunaltır. Elif'i de var.
Bunaltır Fatma Gül zaten tek başına çok yaramaz bir çocuk.
Daha gitmedim o evine ya.
Anne gitmemiş.
Yok gitmedi.
Nasıl?
Yok sen diyor ablamla gideceğim dedim. Elif de burada ya. Pazar günü şimdi Elif yarın gitmek zorunda. Yok diyor, ben daha kalacağım burada diyor. Ben gitmem diyor. Bir çene var, Allah Allah versin yani.
Benden fazla kimse ko benden fazla kimse konuşamaz iddiasına varım.
Çıkıyor saçlarını yap, iniyor, çıkıyor ruj sür, iniyor, çıkıyor onu yap.
Kime yapıyor?
Bana bana.
Sen niye konuşuyorsun ki onunla?
Çocuk abla, çocukla niye konuşmayayım?
Konuşma, bırak.
Şaşırttın mı sen?
Olduğu yere bile girme onun. Şimdilik. Gerçi karışmam ben. Ben ahlaksızım.
Abla çocuk, çocukların ne suçu var Allah aşkına?
Ben, ben onun çoluğunu çocuğunu gözüme göstermiyorum ya. Çoluğu çocuğu baksın. O kadar nefret etmişim ondan ki tövbe estağfurullah estağfurullah.
Maça gideceğiz.
Pekala çocuklar, ne yazık ki hükümet yeni bir kanun daha çıkarttı.
Ben de geleceğim maça. Büyük babasını daraltıyor.
What the hell?
Çalışanlar işlerine birlikte sağlık testinden geçecek.
Aşağı iniyor bana çorap al diyor gelirken diyor. <laughs>
Biliyorum, biliyorum.
Utanmadan o çocuğu oralara bırakabiliyor yani.
Ben de sizin gibi burada olmak istedim.
Kızarmıyor da.
Niye kızarsın?
Bence bu işi bir an önce bitirip işimize dönelim.
Bir de çocuğa, çocuk çocuk ilk geldi diyor ki Seda yenge diyor, annemle babam seni hiç sevmiyor diyor. Seninle konuştuğum zaman sinirleniyorlar diyor. Hiç ben hiçbir şey söylemedim, tamam mı? Çocuğun yanında ne konuşuyorlarsa Allah bilir, bana böyle dedi çocuk. Sonra geçen de arkadaşım geldi, onun yanında da aynısını diyor. Seda yengemle konuşmamı, konuşmana izin vermiyor annem. Babam çok sevmiyorlar onu, sinirleniyorlar ona diyor.
O da konuşmayı öğrendi mi ya?
Ay vallahi karışmıyor.
Tamam beyler, testin son bölümüne geldik.
Çocuğun yanında Allah bilir ne konuşuyorlar.
Birer barfiks çekelim ve gidelim.
Ha, ama ben ben ahlaksızım o konuda.
Dostum bu test çok kolay.
Ben sustum yani.
Bence de sence. Resmen zaman kaybı.
Sonrasında bilgisayar oyunu oynar mıyız ha?
Herhalde isterim.
Mordecai, Rigby, barfix çekin.
Fatma Gül de bir şeyler anlatıyor şimdi evden.
Diğer tarafta görüşürüz.
Annem böyle yapıyor, babam böyle yapıyor diyor. Diyorum ki evde olan şey anlatılmaz diyorum. Burada olan şey anlatılmaz diyor.
Pekala, nasıl barfix çekermiş size göstermenin vakti geldi demek.
Onun çocukları da kendi gibi aynı.
Ha. Bilmiyorum. Çocukların bir şeyi yok da. Çocukları dolduruyorlar da abla. Baksana gelir gelmez benim hakkımda ne söylüyor
Çek bir kere işte.
Uğraşıyorum ya.
çocuk. Çocuğun yanında ne konuştular ki çocuk öyle konuşuyor.
Aa, çekemedi.
Rüzgar azıcık kıssana şu televizyonu.
Dostum, bir barfix bile çekemiyorsun.
Hayır, çekebilirim.
Annem devam etsin öyle yapmaya.
Sese dikkatimi dağıttığın için böyle oldu.
Yani bir barfix çekememenin nedeni o ses mi?
Devam etsin.
Öyle mi ya?
Evet, evet, ses yüzünden.
Ben daha karışmıyorum abla, ne yaparsa yapsın.
Tamam, o zaman bir daha dene.
Yok, senlik bir şey yok.
Sen de o sesi bir daha çıkarma.
Ben karışıyorum.
Çıkartmam, söz veriyorum.
Kendine baktı, o kaldı. Hayır, bakar. Evet, tabii ki bakacak.
Hadi Rigby, bir kere çek de gidelim artık.
Torunu hasta olur. Acil bir şey olur, değil mi?
Annemin şu an e, öbürüne de bak, nene de babaanne de var. Hangi birine bakacak?
Ha, madem Elif Hanım duruyordu yanında, benim anam bir buçuk senedir orada canı çıktı.
Birader hadi ama.
No, no, neredeymiş? Neredeydiler o zaman?
Dostum, bir barfix bile çekemiyorsun.
Elif'i de göndermiyorlar da babam zorla almış.
Üzgünüm Rigby ama bu sınavdan sana geçer not veremem.
Çocuğa baktırıyorlarmış.
Eğer bu haftanın sonuna kadar barfix çekemezsen seni
Babam çok biliyor.
İbrahim Ahmet var ya, ona
kovmam gerekecek.
Aa, iki tane torunu nerelerden
baktırıyorlarmış Elif'i.
Neyse canım, yorgunum o yüzden.
geldi? Niye gelmedi yanlarına?
Bir kere barfix çekebilirim
Çok biliyor.
Gelir mi?
Niye gidiyorsun onlara?
tabii ki, göreceksiniz.
Bunlar hiç mi?
Onu gidip de alıp da gelmiş özellikle.
Biraz jimnastik dersiyle ısınalım bakalım. Çünkü gerçeğinden daha iyi olduğunu biliyorsun.
Pis bir dünya. Aa, bizi soyutluyor. Ne yapsın? Aa, çocukları soyutluyor. Kimse gününde kalmıyor.
Dostum ne yapıyorsun sen?
Bak Miraç eski Miraç.
Sence ne yapıyorum ha?
Bak oturdu şimdi.
Barfix çekmeye çalışıyorum.
Eskisi telefonu
Dostum bu hiçbir işe yaramaz.
Hiçbir işe yaramıyorsa neden terliyorum
Yok canım.
Ee,
Ya her şey,
acaba, söyler misin?
Aa, bilemiyorum.
herkesin bir atak dönemi vardır abla.
Çok formsuz olduğundan olabilir mi?
Oradan
He,
tabii.
formsuz gibi mi görünüyorum?
ergenlik denilen bir şey var. Bu çocuk ergenliğini geçirdi.